Eğer biz hayatımızda bir değişim, hele ki Allah'ın böylesi bir imtihana bizi tabi tuttuğu şu süreçte, Allah'ın böylesi rahmet ayı olan Ramazan ayı içerisinde bu sürecin Ramazan'a gelmesi de çok aslında ibretlik bir hadisedir. İnsanın tam toparlanabileceği, Ramazan ayını nasıl geçirirseniz bir yılınız öyle geçer, o hadisler üzerinden de bakıldığında meseleye çok ibretlik bir durumla karşı karşıyayız kıymetliler. Dolayısıyla şunu anlıyoruz. Bu süreç Ramazan ayına denk geldi. Ramazan'la evlerdeyiz. Geçmiş Ramazanlar gibi malayani biraz daha hayatımızda yok. Geçmiş Ramazanlar gibi efendim daha çok eğlenme üzerine kurulu, daha çok iftar sofralarında israflar üzerine kurulu bir hayatımız yok. Dolayısıyla daha büyük bir fırsat içerisindeyiz. Daha büyük bir ganimet içerisindeyiz. Fakat bizim için artık yapılması gereken şey hayatımızda baştan sona bir değişimdir. Artık yeni bir karar alınacak ve eskisi gibi bir hayat sahibi olmayacağız. Artık hayatımızda namazın varlığı daha ziyadesiyle olacak. Artık hayatımızda oruç olacak. Sadece Ramazan ayı içerisinde değil, kefaretlerimizi tuttuğumuz, sair nafile oruçlarımızı tuttuğumuz bir takım efendim ibadetleri icra ettiğimiz bir hayata sahip olacağız. Artık Allah'ın kurallarının bizim için çok çok önemli olduğu bir hayata sahip olacağız. Artık dünya hayatında 3-5 kuruş kazanmak için ahiretimizi riske atacak, ahiretimizi arka plana atacak bir durumdan çıkacağız. İnne haulâ yuhibbûnel acile. Onlar acili seviyorlar ayeti kerimesinde anlatılan dünya hayatını seven ve dünya hayatını kazanma noktasında da her türlü fedakarlığı gösteren insanlardan olmayacağız. Allah'ın men kâne yuridul hayâted dünya ve zîneteha nuveffi ileyhim a'mâlehum fîhâ ayeti kerimesinde buyurduğu. Dünya hayatını isteyenler, dünyanın süsünü isteyenler ve dilediğimiz gibi onlara veririz. Artık onların yarın ahirette hiçbir karşılıkları yoktur şeklinde Allah'ın ahirette mahrum bırakacağı kimselerden olmayacağız. Artık hayatımızda bir takım değişiklikler söz konusu olacak. Artık hayatımızda bir takım değişiklikler söz konusu olacak. Artık hayatımız eskisi gibi değil. Artık hayatımız bambaşka bir hayat olacak. Artık evlerimizde İslam olacak. Artık evlerimizde Kur'an olacak. Dillerimizde istiğfar olacak. Zikrullah olacak. Çocuklarımızın ellerinde efendim Kur'an-ı Kerim olacak. Elif bağlar olacak. Eşlerimiz aynı şekilde artık başka başka işlerle, malayani işlerle değil de Allah'ın hoşnut olduğu, Allah'ın rızasını kazandıracak amellerle iştigal edecekler. Artık hayatımız eskisi gibi olmayacak. Artık hayatımız bambaşka olacak. Artık Allah'a daha yakınlaşacağız. Allah'ın ve enibu ila rabbikum ve eslimu lehu ayeti kerimesinde buyurduğu Allah'a yönelin ve Allah'a teslim olun ayeti kerimesini bizzat hayatımızda tatbik edeceğiz. Allah'a yöneleceğiz ve Allah'a teslim olacağız. Vettebi'u ahsene mâ unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden size indirilen en güzel şeye tabi olun ayeti kerimesiyle muhatap olan bizler artık Allah'ın bu emrine tam anlamıyla uyacağız ve bizim uymamızı istediği o Kur'an-ı Kerim'e ittiba üzere olacağız.